Arkadaşlar, bugün teknoloji tasarım ile ilgili size tasarımlar göstereceğiz.
Önce sizi bir tanıyalım. Siz kimsiniz?
Benim adım Volkan, arkadaşım Gazican.
Benim adım Gazican.
Grup adınız Grup Joyamlar.
Evet.
Ne demek Joyam?
Bir oyun isminden aklımıza geldi. İlk önce arkadaşımızın yaptığı bir makine.
İkiniz ayrı ayrı mı çalışma yaptınız?
Evet, aslında bir arkadaşımız da gelmedi. Ayrı ayrı hepimiz ama Evet.
Buluşamadık bir ara. Herkes kendi bilgisayarını yaptı.
Şimdi Murat arkadaşımız gelmedi. Bu duvarlar, duvar parkeleri temizleyici, kirlenince hemen bu şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 Evet, bildiğimiz mikser.
Çalıştırıyorsunuz. Bildiğimiz mikser. Evet.
Bu böyle. Bu da tuz, pul biber, kimyon, bir de karabiber. Buradan, şurada deliklerden gördüğünüz gibi şuradan pul biberi getiriyorsunuz. Böyle kimyon getiriyorsunuz, döküyorsunuz.
Bu akıllı süpürge, akıllı gırgır. Yemekten sonra herkes evinde gırgır arabasını. Mesela bir çocuk annesini de oğlum gırgırla diye çocuğun canı sıkıldı, gırgırlamak istemiyor. Bunu bir eğlence şekilde gırgırlayabiliyor.
Hem oyuncak.
Hem oyuncak hem de eğlence amaçlı gırgır.
Güzel bir fikir. Evet, hepsi güzel.
Bu kadar bizim
Bu kadar.
Tanıdık mı sizi?
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.